Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Sevgili Suat Umurhan'la birlikte Galatasaray'da yaşanan gelişmeleri konuşacağız. Öncelikle abi hoş geldin. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim Sercan. İyi. Muhtemelen de seninle 2024'ün son yayınını yapıyoruz diye düşünüyorum.
Büyük ihtimalle öyle abi. Sana da güzel yeni bir yıl diliyorum. Bütün izleyicilerimize güzel, sağlıklı bir yıl diliyorum. Bildiğin gibi abi gündem transfer. Transfer sezonunun resmi olarak açılmasına da çok az kaldı. Taraftar da transfer bekliyor Galatasaray'dan. Çünkü artık hedef Avrupa'da final veya kupa. Burada da birçok isim gündeme geliyor. Yeni gündeme gelenlerden biri de Lorenzo Pellegrini. İtalyan basını bu oyuncuyla Galatasaray'ın ilgilendiğini söylüyor. Sen bu isim hakkında neler söylemek istersin? Galatasaray'ın ihtiyacı olan bir profil mi sence?
Şimdi Sercan, Galatasaray'ın eksiklerini iyi bilip ona göre şimdi bir ara transfer planları var. Bir de sezon sonunda yapacağın transferin planları var. Pellegrini ismi ara transfer değil de sezon sonu için biraz daha hani akla yatkın bir oyuncu olarak belki olabilir. Şimdi ne var? Ara transferle başlayalım istersen küçük küçük. Bir kere bir stoper ihtiyacı var. Nelson'un ayrılacağını varsayarsak teklifler var. Mesela Burnley iddiası var. Ama oyuncunun Championship Ligi olduğu için gitmek istemediği, San Sebastian yani Real Sociedad'dan bir teklif var. Bunlar devre arasında Nelson'un olası ayrılıkları ama Nelson'u Galatasaray 7 milyon euroya aldı. Onun da altında bir fiyatla bırakmayacaktır. Nelson'la yollar ayrıldığı anda bir stoper ihtiyacınız doğacak. Orada Skriniar'la mesafe bayağı ilerledi artık. Hani gittiği anda Nelson kiralamalı. Satın alma opsiyonunu düşürmeye çalışıyor Galatasaray. Öyle bir anlaşma söz konusu. Skriniar ismi hani cepte gibi düşünebiliriz. Şimdi orta sahada benim gördüğüm eksik şöyle bir şey. Kulübeden gelen katkı azaldı. Yani geçen sezon Oliveira vardı. Düşük fizik mücadelesi olsa da topu ayağında tutabilen, pas yapısına katkı veren bir oyuncu. Orada bir eksiklik var. Şimdi diğer tarafta Kerem Demirbay keza orta sahaya o kulübeden katkıyı veremiyor. Yani Galatasaray bu sezon maçın son bölümlerinde düşüyorsa bunun sebeplerinden biri de orta sahada o oyuncu rotasyonunun bir türlü net bir şekilde ortaya girememesi. Berkan'ı burada kullanıyorsunuz. Berkan da fizik mücadelede var ama oyunun itici gücü halinde bir türlü orada tutucu olamıyor. Biraz daha hırslı, daha fazla Galatasaray tıkandığında oyunu kitleyen bir oyuncu lazım. Biraz da ayakları tabii iyi olacak. Burada Berkay Özcan iddiası da var. Onu hatırlatalım. Başakşehir'le ayrılması söz konusu. Onun bir altını çizelim.
Şimdi Pellegrini dedin, oraya bağlayayım işi. Pellegrini bence Galatasaray hani eğer Sara Torreira ikilisinin alternatifi ya da onlardan birinin yerine düşünüyorsanız böyle bir maliyetli yatırıma gerek yok. Oyuncunun kontratı devam ediyor. İkisinden birini kesemezsin. Mertens'in yerine öne düşünüyorsan Mertens'ten aldığın skor katkısını asla karşılamayacak bir oyuncu bence. O da işin diğer sıkıntılı tarafı olur. Pellegrini konusunda ben Mertens'in yerine tek düze bir oyuncuyla Galatasaray'ın doldurabileceğini düşünmüyorum.
Abi forvet bölgesinde de Galatasaray'la ismi aralan birçok isim var. Mikautadze, Kolo Muani gibi isimler Galatasaray'ın gündemine geliyor. Icardi'nin sözleşme dondurulma durumu var. Bundan dolayı bu tür isimlerin gündeme gelme durumu tabii ki de söz konusu. Sen burada bir ihtiyaç olduğunu düşünüyor musun? Öncelikle bunu sormak istiyorum ve buradaki aranan profil sence hangisi olmalı?
Sercan, araya gireyim. Mikrofonla ilgili bir sıkıntı var herhalde. Tam sorunu dinleyemedim. Bana toparlayıp şöyle tekrar sorarsan çok sevinirim.
Abi forvet bölgesinde birçok aday var. Mauro Icardi'nin sakatlığından sonra devre arasında da sözleşmesini dondurma gibi bir durum var. Bundan kaynaklı olarak Kolo Muani gibi, Mikautadze gibi isimler Galatasaray'la anılıyor. Sen burada hangi profili tercih edersin? Açıkçası Galatasaray'da Osimhen'le iyi bir ikili olması için hangi oyuncuyu tercih ediyorsun?
Şimdi Muani ismi var ama bu çok ekstra bir oyuncu ve ekstra zor bir durum. Yani ben bu transferin kolay kolay olabileceğini düşünmüyorum. Zaten PSG'de kiralık ancak yollamayı için oyuncunun da yolunun Premier Lig'e doğru gittiği, hani çok fazla buraları düşünmediğini söyleyelim ama Osimhen geldikten sonra, Icardi geldikten sonra herkes elbette ki gelir ama ara transfer için ben çok zor görüyorum yani belki son günlere doğru. Şimdi Galatasaray'ın bir forvet ihtiyacı bence var. Çünkü Icardi her ne kadar Mayıs'ta dönerim dese de nasıl dönecek? Yani biraz sembolik olarak dönecek. Kontratını dondurmayı düşünmüyorlar bu arada. Hani oyuncuya da biraz moral ve geri dönüş için hazırlık olsun diye kontrat dondurmayı çok düşünmüyor Galatasaray. Çok ekstra bir transfer fırsatı çıkmazsa. Diğer taraftan baktığında Batshuayi tamam kulübeden büyük katkı veriyor ama Galatasaray gibi bir sistemde oynuyorsan 3 tane net forvete ihtiyacım var. Yani 3 forvetin cebinde olacak. İster ikisi sahada olsun, ister ikisi kulübede olsun. Bu net bir şekilde lazım. Burada Muani olur mu? Olursa başka bir hikaye yazılır elbette ki. Çünkü Zaten transferiyle birlikte bile çok büyük bir maliyetti. Onun dışında Mikautadze ismi vardı, hep konuşuldu. Gerçekten zora giden bir durum var. Oyuncunun Bayer Leverkusen'in ilgisi, oyuncunun ailesinin Fransa'dan ayrılmak istememesi, bunlar zor. Dybala Galatasaray böyle 20-25 milyon euro bandında 2,5 senelik bir sözlü anlaşmaya vardı. Başka oyunculara gitti ama bir yandan da oyuncunun Roma'yı da ikna etmek için Roma'da daha yeni bir kontratla devam etmek istediği ve son haftalardaki performansı ortada. Dybala konusunda da böyle bir gündem var. Biraz Galatasaray aciliyeti yok. Yavaş hareket ediyor. Skriniar dışında böyle çok koştura koştura bir isim almasına gerek yok ama yeni sezonda yapacağınız rotasyon, misal Mertens, Icardi'nin nasıl döneceğini bilmiyorsun. Osimhen kalır gider bilmiyoruz. Onlara yönelik de özellikle Mertens'in yerine ikame edebilecek bir isim hani üstünde Mikautadze olarak çalışılıyor ama bu öyle çok yakınlaşılmış, Skriniar gibi çok kısa sürede biter diyebileceğim bir iş değil. Çünkü oyuncunun burada kariyer planı başka bir noktada şimdilik.
Abi şu konuşuluyor. Skriniar'ın artık bitme noktasına geldi ama Galatasaray'ın Kevin Danso'yu daha çok istediği, bu yüzden bu transferde uğraş gösterdiği, bu transfer olmazsa Skriniar'ı kadrosuna katacağı konuşuluyor. Sen Kevin Danso ismi hakkında ne söylemek istersin? Çok zor bir transfer çünkü piyasası olan bir isim ama Galatasaray bu tarz transferleri de seviyor açıkçası.
Sercan, bu Galatasaray'ın normal planlaması hep böyle. Yani hep bir oyuncuyu cebe koyup farklı oyuncuya daha iyisine gidiyor. Bu bazen tutuyor, bazen tutmuyor. Geçen sezon Rashica'yı cepte tutup Ziyech'e gitmişti Galatasaray. Ziyech'i bitirdi. Faydalı oldu mu? Totalde hayır. Rashica gibi tekrar geri döndün. Şimdi neye geri döndün? Salah'ya geri döndün. Bu sezonda Salah ile anlaştın. Kenarda cepte tuttun. Başka isimlere gittin. Olmayınca son dakika Salah'ı aldın. Hatta Avrupa'ya bile yazamadın. Yani Galatasaray'ın hani bu tip planlamaları hep var. Ama Skriniar'da biraz PSG'ye maliyeti yükleyerek devam etme planı var. Oyuncunun çünkü yıllık ücreti bir hayli fazla. Burada bonservis vermeden onu çekip alma planı var. Biraz pazarlık aşaması elbette ki başka isimler de masada olacak.
Bir ismi daha soracağım abi. Evet, imkansız gibi ama Van Dijk ismini sormak istiyorum. O da dün akşam yanılmıyorsam İngiliz basını tarafından bir anda flash bir şekilde gündeme getirilen isimlerden biri oldu. Bu isim hakkında neler söylemek istersin? Sezon sonu boşa çıkıyor oyuncu. Burada da bir fırsat transferi olarak muhakkak Galatasaray görüyor olabilir diye düşünüyorum.
Yani sezon sonunda boşa çıkıyor ama yani öyle hani böyle hemen böyle uçuk kaçık konuşacak halimiz yok. Kimden teklif gelir, devam mı eder kulübünde, onu zaman gösterecek. Bu tip isimleri şimdiden şöyle olur böyle olur dersek hepsi havada kalır. Galatasaray'ın sezon sonunu nasıl bitireceği, yeni sezon çünkü Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılacaksın şampiyon olursan. Elbette ki elin güçlenecek ama burada baktığında hani Van Dijk ismi futbol piyasasında çok üstte, çok yukarıda bir oyuncu. Hani şimdiden bu iş için bir şey demek olmaz ama elbette ki Galatasaray gibi artık marka değerini işte Mertens, Icardi, Osimhen vesaireyle yukarı taşımış bir kulüp herkesi de alır. Bunda da hiçbir soru işareti olmaz.
Abi geçtiğimiz yayında sen şunu söylemiştin. Orta sahada yerli bir oyuncuya ihtiyaç var. Orada Kerem Demirbay'ın yeterli olmadığını söylemiştin. Berkay Özcan ismini konuşmuştuk. O isim de 2-3 gündür daha da yoğun bir şekilde dillendiriliyor. Sen bu isim hakkında neler söylemek istersin? Berkay Özcan transferini olası görüyor musun? Eğer bu transfer olursa Galatasaray'a fayda sağlar mı?
Birincisi yerli oyuncu. İkincisi Okan Hoca çok isteyerek onu Başakşehir'e aldı, kullandı. İstediği bir tip. Geçen sezon da bir nabız yokladı Galatasaray. Hatta sağ bek kimdi? Kiraladı Başakşehir'e Galatasaray. Dubois. Dubois'ı takasta vesairede öyle kullanın diye de Berkay için bir bakıldı. Burada oyuncunun kulübünden artık ayrılması, yani kadro dışı bırakılması Galatasaray'ın elini kolaylaştıran bir şey. İki kulüp arasında böyle bir görüşme, belki takas, belki düşük bir maliyetle Berkay'ı alabilirsiniz. Okan Hoca'nın sevdiği, istediği bir oyuncu. Elbette ki o rotasyonda sana katkı verecek kaliteli bir ayak. Yani ilk 11 demiyorum ama kulübende olması yararına tabii ki.
Kaleci transferi sorulmuş. Devre arasında böyle bir gündem olabilir mi? Yoksa sezon sonuna mı bırakılır bu gündem?
Muslera konusunda şöyle bir durum var. Mart ayında benim bilgime göre Mart'ta Muslera yönetimle görüşecek. Muslera'ya soracaklar. Kalacak mısın, gidecek misin? Çünkü artı bir sene kontratı var. Yani iki taraftan biri bozmazsa bu kontrat devreye giriyor. Kalacak mısın, gidecek misin diyorlar. Ondan sonra oyuncunun isteğine göre teşekkür ediyorum, ben ülkeme dönmek istiyorum diyorsa Galatasaray Mart ayından sonra kaleci alternatiflerine ciddi olarak yönelecek. Ama aksi bir ihtimal olmadıkça Muslera da eğer kalmak isterse Galatasaray bir sezonda devam eder.
Abi, gelme durumu olandaki isimleri konuştuk. Biraz da gitme durumu olandaki isimleri konuşmak istiyorum. Hakim Ziyech ismi büyük bir olasılıkla devre arası yollar ayrılacak gibi gözüküyor. Okan Buruk da bunun sinyallerini verdi açık açık. Sen neler söylemek istersin? Oyuncunun aslında gelişiyle birlikte çok büyük bir beklenti vardı. Geçtiğimiz sezon ara ara iyi performanslar da sergiledi şampiyonluk yolunda. Ama bu sezon hiç verim vermeyen bir Ziyech vardı ve artık yolun sonu gözüktüğü gibi gözüküyor. Sen nasıl yorumlarsın bu hikayeyi?
Geçen sezon böyle bir hamle yapıldı. Hatalı bir hamleydi. Çok fazla yani Zahalar, Ziyech'ler sadece yıldız transferiyle yola çıkmak Galatasaray'ın o savaşçı yapısını bence biraz frenlemişti. Belli maçlarda evet devreye girdi. Şampiyon olunan maçlarda bayağı katkısı oldu ama düzenli, devamlı o katkıyı göremedin. Yani bir yerde 38 yaşındaki Mertens'ten her sezon daha da artan bir efor görüyorsun. Hiç durmayan Torreira'yı görüyorsun. Icardi'yi, Osimhen'i vesaire görürken Ziyech çok durağan, zaman zaman lakayt diye tabir edebileceğimiz bir fiziki durumda olan, fizik olarak da maçların sadece topu ayağına isteyen bir duruma geldi. Ve bu sezonki o Galatasaray'ın yoğun saldıran, ısıran Tottenham maçı hani bence bu sezonun prototipini gösteren bir oyundu. Hani onun çok gerisinde olan, kulübeden bile zaman zaman süre alabilen bir oyuncu. Sezon sonunda gönderilmesi planlandı ama istenen bir teklif gelmedi. Devre arasında bekleniyor. Oyuncu da buradan biraz para almaya çalışıyor. Kalan alacağımı verin gideyim gibi böyle bir tavrı da var. Yani Galatasaray'ın şansı varsa ayrılır yollar. Oyuncuya teklif gelir. Çünkü 15 maç bildiğim kadarıyla süre alırsa kontratı bir sene daha uzuyor. Galatasaray onu doldurmaz. Bir şekilde orada frenler. Yani ikinci yarıda Ziyech hani kadroda kalsa bile, satılmasa bile ben sahaya çıkacağını düşünmüyorum.
Ama bir diğer gitme adayı da Nelsson gibi duruyor. Galatasaray'ın stoper transferine hız vermesi de bunun sanki bir göstergesi gibi. Nelsson bu sezon gözden düşmüş gibi açıkçası. Geçtiğimiz sezonlarda aslında oldukça iyi performanslar da sergiledi ama bu sezon tamamen yoklar oynuyor gibi. Nelsson, sen neler söylemek istersin? Devre arasında bir talip çıkar mı? Galatasaray burada nasıl bir yol izler?
Valla Nelsson uzun zamandır Galatasaray'da. Çok doğru bir transfer politikasıyla alınmış. Milli takım forması giyen, son bu Avrupa Uluslar Ligi maçlarında net bir şekilde oynayan, hatta bir tanesinde haftanın oyuncusu falan seçilmişti. 11'e girmişti. Yani bu profilde bir oyuncu. Belki başka bir ülkede, Almanya'da, ne bileyim İspanya'da olsa çok daha yüksek maliyetle satabileceğiniz, yani kar edebileceğiniz bir oyuncu ama şu anda geldiği nokta hiç beklenmedik bir şekilde Davinson'u Galatasaray'ın geçen sezon çekip alması ve Okan Hoca'nın ne kadar doğru bir istekte bulunduğunu gördüğümüz, Nelsson'u kulübeye attığı, zaman zaman geçen sezon Form tutup oynadı ama totalde 11'in değişilmez oyuncusu olmadığı bir sürece girdik. Oyuncu oynamak istiyor. Okan Hoca Metehan'ın da gerisine koyduğu maçlar oldu Nelsson'un. Beklediği performanstan uzak. Ayrılık iki taraf için de olumlu olacak bir sürecin başlangıcında Galatasaray. Belli bir miktarın üstünde de çıkabilirse, orayı yeni bir oyuncuyla dolduracak kadar da bütçeyi cebine koyarsa Nelsson'la yollar ayrılacaktır. Teklifler var, istekler var. Ben ikinci yarıda Nelsson'un güzel bir şekilde vedalaşıp ayrılacağını düşünüyorum. İster satın almalı kiralık olsun, ister direkt bonservisiyle olsun. O işte yolun sonuna gelinmiş gibi gözüküyor.
Abi değerli yorumların ve aktardığın bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Sevgili Suat Umurhan'la birlikte Galatasaray'ın gündemini konuştuk. Futbol Plus'ta gün içinde yayınlarımız devam edecek. Kanala abone olarak yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.